Nizamettin Bey sizi bekliyor.
Bekletmeyelim.
Gel. Hoş geldin.
Sağ olun. Canımızı sıktılar Nizamettin Bey.
Bundan sonra senin canını sıkan şey benim de canımı sıkar. Ve ben canımın sıkılmasından hiç hoşlanmam.
Doğan elimi kolumu bağladı. Saldırmak için fırsat bekliyor.
Adamın evini basmışsın. Ne yapsaydı? Bir kutu çikolata alıp barışmaya mı gelseydi?
Tövbe. Bunca sene kahrını çektim. Emirlerini dinledim. Ağabey dedim. Yeter artık. Bundan sonra Doğan'la benim barışmam mümkün değil. Ya o ya ben.
Bak, ortada bir seçim sandığı olsa ben oyumu herkese göstere göstere sana atardım.
Nizamettin Bey, bu işte sandık yoksa tabut var. Sen hangimizi tabuta atacaksın?
Yıllar önce bana izin verselerdi Doğan çoktan toprak olmuştu. Ama bu işler öyle yürümüyor. Mira sana yol vermiş. Neden halletmedin?
Acele ettim. Büyük ses getirsin diye hesap kitap yapmadan girdim evine. Oysa bir yerde kıstırıp öldürebilirdim.
Sonuç? Doğan'dan korkuna buraya kaçtın.
Benim bir korkum yok. Eğer korksaydım bu yola hiç çıkmazdım.
Peki, buraya gelme nedenin ne?
Yani yine bir yerde saldırıp canını alabilirim. Ama İstanbul'da böyle bir kargaşa yaratıp sizin işlerinizi de bozmak istemem. İlk hamledeki hatamı affettirmek için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım. Siz bizim büyüğümüzsünüz. Talimatlarınızı almaya geldim. Siz yokken bir yanlış yaptık. Artık başımızdaysanız sizin fikirlerinizi almak isterim.
Doğan ortadan kalkınca ne olacak?
Her türlü ayak işlerinizi yapacak bir vevar olacak.
Enteresan.
Milleti toplayıp öyle elini öptürdüğüne bakmayın. O elini öptürdükleri benim bir lafıma bakar. Ben ne dersem onu yaparlar. Ben de siz ne derseniz onu yaparım.
Ne istersen alacaksın. Adam, para, silah, ne istiyorsan.
Siz de beni Mira Hanım gibi yarı yolda bırakmazsınız, öyle değil. Yürü dedi, aslansın dedi, kaplansın dedi. Şimdi benimle görüşmüyor bile.
Mira kaybedenin yanında olmaz. Ama destek de vaat etmemiştir. O taraf tutmadan maç seyreder. Kimin kazandığı önemli değildir. Çünkü zaten kazanan ona hizmet eder.